Aziz müminler, yüce dinimiz İslam insana izzet ve şeref kazandıran, güven ve istikamet veren, barış ve selamet veren bir dindir. Hal böyleyken tarih boyunca bazı kişi ve gruplar İslam'ı ve onun mukaddes değerlerini kendi çıkarlarına alet etmekten geri durmamışlardır. Hain planlarını gerçekleştirmek için insanların en saf ve temiz duygusu olan dini inançlarını istismar etmekten çekinmemişlerdir. Allah'ın adını, Kur'an-ı Kerim'i, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve ibadetleri bile amaçlarına ulaşmak için bir araç olarak kullanmışlardır. Ancak bilinmelidir ki Allah ve Resulünün muhabbetiyle dolu gönüller, sahih ve sağlam din bilgisiyle aydınlanmış zihinler var oldukça hiçbir istismarcı karanlık emeline ulaşamamıştır, ulaşamayacaktır. Vatanına, milletine, dinine ve devletine bağlı nesiller yetiştikçe aklını, kalbini ve ruhunu şeytana teslim eden hiçbir hain milletimize diz çöktüremeyecektir. Zira hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz iman eden kullarını asla yalnız ve sahipsiz bırakmayacağını bizlere müjdelemektedir. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlere gelince onların dostları da kendilerini aydınlıktan alıp karanlığa götüren tağuttur, şeytandır, zalimdir. Onlar cehennem ehlidir. Orada ebedi kalacaktır.